Şu günlerde pek çok velimiz çocukları için en doğru liseyi seçme telaşı içerisindeler. Benim de randevularım bu doğal süreç içerisinde şu son haftalarda daha çok hangi lisenin seçimi, hangi liseyi seçersek hangi ülkede eğitim almamız daha kolay olur gibi konular üzerinde yoğunlaştı. Fakat görüyorum ki anne babaların bir parça daha bilgi desteğine ihtiyacı var. Özellikle bazı konularda hem yanlış bilgiler hem eksik bilgiler kararlarını olumsuz etkiliyor. Ben uluslararası diplomalarla ilgili bir parça bilgi vermek istiyorum ve hangisinin hangi ülkede ne yolu açacağını beraberce konuşalım istiyorum. Bizim ülkemizde International Baccalaureate dediğimiz IB diploma verilir, AP dediğimiz Advanced Placement verilir, Fransız Bakaloryası verilir, Abitur verilir, Matura verilir, Fen Lisesi kategorisinde eğitim verilir, Anadolu Lisesi kategorisinde eğitim verilir ya da devlet lise diploması alırız. Şimdi bunların hepsinin farklı anlamı var. Bana genelde hangisi daha iyidir gibi sorar velilerimiz. Aslına bakarsanız hepsi farklı ülkelerin çok güzel programlarıdır. Bunların hiçbiri birbirinin daha üstünde ya da daha iyisi diyemem. Ama yolunuz nereye gidecekse ileride o zaman onunla ilgili bir program yapmakta fayda var. Bir parça bu programların ne olduğunu ben anlatayım. Ondan sonra da hem ülkemizde bir üniversite okursak bu sınavlar ne anlama gelir? Hem birini seçer öbürünü seçmiyor olursak bir şeyler kaybediyor muyuz? Amerika'ya başvuramıyor muyuz? İngiltere'ye başvuramıyor muyuz? Bunları anlatayım. Tahmin ediyorum ki bu bilgiler ışığında bir parça daha rahat karar verebileceksiniz. Abitur bir Alman sisteminin ileri derecede lise diploması gibi düşünün, bir programı gibi düşünün. Bu program elbette Almanya'nın kapılarını size açacak. Normalde Almanya, Almanca eğitim veren ve bizim lise diplomamızın başvuru için yetmediği bir sistem. Dolayısıyla bizim Abitur sisteminde bir diploma almamız Almanya üniversitelerinin kapılarını çocuklarımıza açabilir. Bu sadece Almanya için geçerli olmaz. İsviçre ve Avusturya için de yine Abitur'u kullanabiliriz. 1 ile 6 arasında bir not sistemi var. 1 çok iyi demek, 6 da kötü demek. Ve Abitur'u şu an Alman Lisesi veriyor ve İstanbul Erkek Lisesi veriyor. Şu an tercihleriniz arasında onların da olduğunu biliyorum konuşmalardan ve danışmanlık verdiğim öğrencilerden. Eğer öyle bir yol çizmek, mesela teknik, mühendislik vesaire dallarda devam etmek ve Almanya gibi bir ülkede çok iyi eğitim verilir gerçekten teknik ve mühendislik alanda devam etmek isterseniz ya da tıp, bu yolda ilerleyebilirsiniz. Yani Abitur sisteminde ilerleyebilirsiniz. Abitur'a benzeyen öbür sistem Matura, o da Avusturya sistemi. Avusturya'nın en yüksek lisans derecesi yine buna diyebiliriz açıklama olarak. O da şu an Avusturya Lisesi'nde ve Avusturya Ticaret Lisesi'nde ülkemizde veriliyor. Eğer siz böyle bir sistem, Matura sistemi izlemek isterseniz bu okulları seçebilirsiniz.
IB diploma International Baccalaureate, daha önce de zaman zaman anlattığım konu. O da uluslararası bir diploma. Pek çok okulda, ülkemizde de pek çok okulda verilir. Bu IB diploma aslında bir felsefe gibi düşünün. 2 yılda 3 tane high level dediğimiz daha zor dersler, bir de 3 tane standart level dediğimiz ders alırız. Ama bunun dışında bir takım tezler yazılır, bir takım araştırmalar yapılır, sunumlar yapılır. Yani 2 sene içerisinde öğrenci bu programla yetiştirilir. IB'nin de önüne çıkan çok fırsatlar var. IB'yi hemen hemen her ülkede yine kullanabilirsiniz. Fransız Bakaloryası yine ülkemizde Fransız okullarında verilen bir diploma türüdür. Fransa'daki eğitim de çok iyidir. Kimisi çok az ücretlidir, kimisi ücretsizdir. Campus France'da başvururuz ve Fransız Bakaloryası'nı Fransa'daki üniversiteler için rahatlıkla kullanabiliriz. Bunların dışında bir de Advanced Placement dediğimiz bir şey var. Advanced Placement da aslında şöyle anlatıyorum ben. Üniversiteye gitmeden lisede, üniversite seviyesinde ders almak ve o dersi geçer notla tamamlamak demek. IB'de 3 tane üniversite seviyesinde ders alırız. O high level diye az önce bahsettiğim 3 tane ders. AP'de istediğimiz kadar alabiliriz. Tabii bu istediğimiz kadar demek rahatlıkla alabiliriz anlamına gelmez. Bazı okullar bunu programının içerisinde verir. Müfredatın içerisinde, mesela Hisar öyle bir okul. O müfredatın içerisinde siz hem eğitiminizi alırsınız hem de AP sınavına hazırlanırsınız. Mayıs ayında da bunların sınavına girersiniz. 1'den 5'e kadar puanlandırması var. 5 çok iyi demek, 4 de iyi demek, 3 geçer not demek. Daha sonrasını zaten kullanamıyorsunuz. Şimdi bunlar ne anlama geliyor? Biz AP'de eğer iyi bir skor alırsak ya da IB'nin high level'ında iyi bir skor alırsak ya da diğer programlarda çok iyi bir puan alırsak aldığımız dersler yabancı üniversitelerde, Amerika ve Kanada'da özellikle, ülkemizde Sabancı, Koç gibi üniversitelerimizde de kredi olarak sayılır. Almış ve geçmiş sayılır. Ancak bu her başarılı olduğumuz, tam puan aldığımız AP dersi o üniversitede kredi olarak kabul edilecek diye bir sonuç yok. Şunu demek istiyorum. Her üniversite hangi dersi ve hangi puanla kredi olarak sayacağını her sene söyler. Der ki ben matematik dersini kredi sayabilmem için AP'den 5 almış olmanı beklerim. Başka bir okul der ki biz matematik AP'yi kredi olarak saymayız, şunları sayarız. Ya da başka bir okul der ki AP almış olman, bu Amerika ve Kanada için yine bahsettiğim, almış olman çok iyi ama biz onları kredi olarak saymayacağız diyebilir.
Şimdi IB ve AP'nin veya diğer programların özellikle Avrupa'daki ülke başvurularına çok önemi var. Az önce bahsettiğim gibi Almanya'ya gideceksiniz, Abitur'un olması güzel. Hollanda'ya gideceksiniz, yine bunlarla ilgili uluslararası bir lise diploması çok önemli. Çünkü İngiltere, Hollanda gibi bazı ülkelerde bizim diplomamız yeterli olmaz. Mesela İngiltere'de A-Level diye bir sistem alırlar. Bizim burada aldığımız lise diploması, normal lise diploması oradaki programları okumamız için yeterli olmaz. O zaman derler ki ya IB programı varsa o IB'de 38 al, 36 al, 40 al ne diyecekse ya da AP'de 3 tane AP al diyebilir. Ya da işte 5 tane AP isteyen okullar var. Oxford, Cambridge gibi bölümüne göre değişir ama böyle bir istekli olur. Yani bu üniversitelere girmek için normal lise diploması bazı okullarda ve o okulların bazı bölümlerinde, özellikle mühendislik gibi bölümlerde yeterli olmaz. İşte o zaman uluslararası diplomaları kullanırız. Ya da Hollanda'nın Dutch sisteminde, Hollanda'da son yıllarda çok tercih edilen üniversitelerden bir tanesi, üniversiteler zinciri diyelim. Onların sisteminde de bizim diplomamız yeterli olmaz. O zaman derler ki uluslararası diplomanızda ne var? IB'de kaç aldın? IB'de bu koşulu sağlıyorsan biz kabul vermek için hazırız. Ya da bir sene bir üniversite oku, birinci sınıfını bitir, ondan sonra bize başvur derler. Dolayısıyla bu uluslararası diplomalar işte bu aradaki farkı çözmemiz için çok işimize yarar. Peki biz bunları almazsak Amerika'ya ya da Kanada'ya başvuramaz mıyız? Hayır, başvurabiliriz. Çünkü Amerika ve Kanada'nın istekleri içerisinde ille de bu uluslararası diplomaları almış olmak yatmaz. Yani giriş için böyle bir zorunluluğumuz yok. Normal lise diplomamızda herhangi bir lisemizden biz başvurumuzu yapabiliriz, kabul de alabiliriz. Ancak böyle bir daha zorlayıcı uluslararası bir diploma programını bitirirsek o zaman üniversitelere girmek bir parça daha kolay olabilir. Ama İngiltere, Hollanda gibi, işte Almanya gibi ya da Fransa gibi ülkelerde işte bu uluslararası diplomalara çok ihtiyaç var. Şimdi bunların ışığında karar vermek aileler için biliyorum ki çok zor. Ancak hepsini düşünüp, geleceği de bir parça düşünüp ona göre karar vermek lazım. Türkiye'de okuyacak benim çocuğum diye düşünebiliriz. O zaman da yine bu sınavların önemi var. Şu anlamda önemi var. Bizdeki bazı özel üniversiteler der ki ben işte IB diploması olan öğrencilere ve puanı şu olan öğrencilere %25, %40, %50 burs veriyorum. Ya da bazı üniversitelerde üniversite sınavı ile girdikten sonra bölümler arası değişikliklerde bu diplomalarımızın katkısı olur ve eğer bu diplomalarımız var ve belli bir puanımız varsa bir başka bölüme yatay geçiş yapma şansımız olabilir. Bu da üniversitenin, Türk üniversitelerin öğrencilerimize sağladığı, uluslararası diplomaya sahip öğrencilere sağladığı farklılıklardır.
Umarım bu bilgiler faydalı olmuştur. Tarih çok yaklaştı. Tüm çocuklarımız için hayırlı olsun. Sevgilerimle.